Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Paskalya çöreği tarifi vereceğim. Buyurun hemen yapımına geçelim. İlk önce malzemelerini sayıyorum. Yarım paket yaş maya. Yaş mayanız yoksa bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı şeker, 2 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 çay bardağı şeker, yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt, 125 gram tereyağı. Kullanacağımız zaman bunu eritiyoruz. Şimdi daha eritmedim. 1 çay bardağı un, 1 tane yumurta sarısı bu üzerine sürmek için, 1 tatlı kaşığı pudra şekeri ve üzerine ceviz, badem, fındık kırığı ne varsa onu koyuyoruz. Yani şu üçü üzeri için gerekiyor. Ve un. Yeteri kadar un. En son söyleyeceğim size ne kadar koyduğumu. Şu an burada 3 su bardağı unu eledim. Elenmiş olarak koyacağız. Bunu unutmayın. İlk önce yapımına şu şekilde başlıyoruz. Ön mayalama var bu tarifimizde. Yoğurma kabının içine yarım paket yaş mayayı koyuyorum. Bir tatlı kaşığı şekeri koyuyorum. Ve ılık olan suyumu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Maya erisin. Tamam, mayam iyice eridi. Üzerine kapatıyorum ve 10 dakika bekletiyoruz. 10 dakika dolduktan sonra diğer işlemimizi yapıyoruz. Yarım bardak ılık olan sütümü koyuyorum. 1 çay bardağı unumu ilave ettim. Karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra tekrardan üstünü kapatıyorum. 15 dakika bekliyoruz. Biz de o arada tereyağımızı eritelim. 15 dakikamız dolunca diğer işlemimizi yapalım. Şekeri ve yumurtayı başka bir kaba koyun. Çırpıyoruz şeker eriyene kadar. Şekerimiz iyice erisin. Fark ettiyseniz malzememizde tuz yok. Bu hamura tuz girmiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Artık açalım üstünü. Yumurtayla şekeri katıyorum. Mahlebimizi de katıyorum. Böyle ön mayalama yaptığımız hamurlarda sonuç daha güzel oluyor. Mutlaka yapın. Tereyağını da, erittiğim tereyağını da koyuyorum. Hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Bütün malzeme birbirine geçsin.
Ve yoğurmaya başlayacağız. 3 su bardağı unu elemiştim. Onu yavaş yavaş katarak hamura yoğrulmasını sağlayacağım. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur olması şart. Kesinlikle sert bir hamur yoğurmayın. Hamurumun kıvamını kontrol edeceğim. 1 su bardağı daha un ekledim eleyerek. Bakalım nasılmış. Toplamda 4 su bardağı oldu. Hamurumun kıvamı iyi. Hamurumu başka bir kaba aldım. Kıvamını daha iyi anlamak için. Hem kontrol etmek istiyorum. Harika. Tam istediğim gibi olmuş. Siz de bu şekilde lütfen ayarlamaya çalışın. Pürüzsüz olsun hamurunuz. Eğer iyi yoğurmazsanız sonuç da iyi olmaz. Üstünü kapatıyorum ve 1 saat mayalandırıyorum. Hamurumuzu 1 saat mayalandırdıktan sonra alalım. Şöyle temiz olan tezgahın üstüne aldım. Paskalya çöreğini isteyenler büyük yapabilirler. Ama ben bugün küçük yapacağım. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezeleri ayırıyorum. Bezelerimi yaptım. 6 tane şöyle mandalina büyüklüğünde. Mandalinadan daha küçük, yani cevizden biraz daha büyük de yaptım. 12 tane de öyle yaptım. Şimdi iki çeşit göstereceğim sizlere. Nasıl yapabiliriz diye. İlk önce küçüğünden başlayalım. Şu ilk yaptığımdan. 3 tanesini alıyorum ve ince uzun şekilde açıyorum. Yani örgü yapıyoruz. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki hemen açılıyor. Bu hamurdan sadece 3'e bölüp ya da 2 tane, 6 tane yapın. Üçer üçer bu şekilde yapıp büyük şekilde örgü yapın. Öyle de olur. Dilim dilim keser yersiniz. Şimdi 3 taneyi böyle yaptım. Açtım. Hepsini aynı boyda. Şöyle yapalım. Üçünün ucunu birleştirdim. Bir tanesini böyle bu şekilde. Yani bildiğimiz örgü yapıyoruz. Hemen koyuyorum tepsiye. Fırın tepsisine koyacağım. Yağlı kağıt serili. Şöyle alalım.
Diğerlerini de yapayım. Hepsini bitirdim. Toplamda 4 tane çıktı. Şimdi büyük yaptığım bezeyi alıyorum. Diğer şekli göstereceğim size. Bunu da ince uzun şekilde açıyorum. İstediğiniz gibi yapın diye gösteriyorum. Hangisi kolayınıza gelirse. Bu şekilde açtıktan sonra bir ucunu alalım. Ortada birleştirelim. Bu diğer kalan ucu içinden geçirelim. Bu tarafı da şöyle bu şekilde tersine çevirdik ve bu kalan ucu şimdi ortasından geçiriyorum. Bu şekilde de örgü yapabilirsiniz. Yine bir tane daha göstereyim. Biraz kafanız karışabilir ama çok basit. Hamurumuzu açtıktan sonra alıyoruz, ortaya getiriyoruz. Elimizle bastıralım. Bu ucunu alıp geçirelim içinden şu şekilde. Burayı çevirelim ve bu kalan ucu şuradan geçiriyoruz. Hemen bir tane daha yapayım. Hepsini yaptım, bitirdim. Tam bir tepsi çıktı. İlk örgü yaptığımız 4 tane ve diğerleri de bu şekilde. Şimdiki yarım saat mayalandıracağım. Yani tepside bu şekilde bekleyecek yarım saat. Kesinlikle bunu yapın. Direkt fırına verip pişirmiyoruz. Tepsi mayası şart. Yarım saat mayalanan Paskalya çöreklerimizi artık fırına veriyoruz. Şöyle yumurta sarısına pudra şekerini koyalım. Karıştıralım. Fırınımızı da 200 derecede alt üst ayarda açalım ve ısınsın. Isınmış fırına koyuyoruz. Alt üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Yaklaşık 25-30 dakika sürer. Tabii herkesin fırını farklıdır. Dikkatlice sürüyorum. Mayasını indirmeden. Üzerine de badem kırıklarını koyuyorum. Evde fındığı olan fındık koysun. Ceviz olabilir. Yani susam da olabilir tabii. Nasıl tercih ediyorsanız.
Paskalya çöreklerimiz yemeğe hazır. Bu şekilde. Üstünü iyice kızartın. Zaten pudra şekeri koyduğumuz için bu şekilde kızarıyor. Tam tamına 20 dakikada benim fırınımda pişti. Sizler de kontrollü olun. Hemen bir tane alalım ilk baştakine, yumuşaklığına. Kopartayım. Şu örgü olanı da göstereyim. Bu şekilde. Yumuşacık, mükemmel. Bunu da böleyim. İnşallah denersiniz. Gerçekten mükemmel oluyor. Şu yumuşaklık yani hamurumuzun özelliği bu. Aynı anlattığım gibi yapın. Hiçbir şeyi atlamayın. Videoyu iyice izleyip birebir uygulayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.